Selam dostlar. Bugün Barbar Krallıklardan Longobardileri işleyeceğiz. Özelliklerden bahsedelim. Kültürel vasıflardaki yeni krallıklar özelliğimiz başka bir ulusa ait olan bir yapıyı kendi ulusumuzun bina yapılarına dönüştürürken yarı fiyatına dönüştürmüş oluyoruz. Ve Goda'nın gözdesinde özelliği ise muharebe sonrası, savaş sonrası esirleri öldür, takviye yap ve serbest bırak seçenekleri var ya. İkmali seçtiğimiz zaman, yani ordumuza ikmal olsun diye ordumuza kattığımız zaman iki kat daha fazla katmış oluyoruz. Çok iyi bir özellik. Zaten göreceksiniz ve başka bir dine mensup bir ülke, ulusla savaşırken de artı 10 birim morali kazanıyoruz. Hani gördüğünüz üzere full savaşçı bir toplum. Şöyle oyunu çok zor da başlatıyorum. Bulunduğu konum da çok güzel bir konum. Hem bir yandan Batı Roma hem Cermen kabilelerinin bulunduğu yerdesiniz. Hani her yere salça olabilirsiniz. O birim ikmali özelliği çok güzel. Hani orduyla savaşıyorsunuz. Hani yarı yarıya size oran verdiği zaman kendiniz girdiğiniz zaman zaten %100 kazanıyorsunuz. Hani otomatiğe verip ikmal yaptığınız zaman da tekrar vurabiliyorsunuz ordusuna.
Worship of the great god Godan has left its mark on the Langobards.
Şimdi Longobardi'de neler yapılabilir? Şöyle hemen bir diplomasiye girelim. Bir tek Elemanilerle şeyimiz var, ticaretimiz var. Başka kimseyle hiçbir şeyimiz yok. Şöyle hemen bir Franklerle hemen bir girelim bakalım.
I look forward to your wisdom, but I trust you will not object to a cup of wine first.
Bir 300 300 bir şeyler almaya çalışalım. 300'e okey diyor. Tamam, 300'ü verirsin sen bana. Aa, onu da vermiyorsun. Peki, şöyle bir saldırmazlık yapacağım.
A non-aggression pact.
Şu an Frankler ve Saksonlara girmeyi düşünmüyorum. İlk önce eyaleti tamamlamayı düşünüyorum. Tamam. Şöyle bir saldırmazlığımızı yaptık. Ticaret yapabilirdim ama şurada bölgem bitişmiyor. O yüzden yapamıyorum. Şansımı Saksonlarda deneyeceğim. Yukarıyla şu an çok ilgilenmeyeceğim.
Sit, friend, and let us talk, and let us have good wine until we can talk no.
Şöyle bir bana pardon, yine Franklere girmişiz. Saksonlar bize normal bakıyorlar.
Greetings! Speak
Ticarete düşük
This option is...
freely to our final purpose, and all will be well.
veriyorlar. Şöyle yapalım. Bunun üstüne 300 alabilir miyim senden?
A sure thrust strikes home.
Sen benden istiyorsun.
A token, perhaps a modest.
Tamam. Şöyle yapalım.
The spirits have noticed.
Ya alma işte ya. Saksonlar yıkılır mı bilmiyorum da <laughs> bazen Variniler kazanıyor, bazen Saksonlar kazanıyor. Bak, Saksonlar şimdilik dursun. Markomanlara saldırmayı düşünüyorum ileriki zamanlarda. Varinilerle kesinlikle yapılabilir ticaret.
My friend, be welcome. The spirits of this place smile upon you. The gods bless you.
Aa, sınırımız yok mu? Allah Allah, ilginç.
Greetings, friend. I've called for good ale to ease your throat and...
Saldırmazlık yapalım. Orta diyor. Senden ben bir de 300 alayım.
Ha! Right.
Tamam, sen bana direkt 300 verirsin ya, aramız güzel hadi. Neyse tamam. Çok zorlamayalım. Şimdi neler yapabiliriz? Çok güçlü bir ordumuz var. Kendilerine ait savaşçılar var. Burada Longobard sopalıları oyun başı 53 zırhı var. Gerçekten çok zırhlar. Yakın dövüşü çok iyi değil. Zaten zırh da delemiyor. Bakım masrafı biraz yüksek ama hani mızrak <laughs> Cermen mızraklarından daha fazla zırh var. Ve Cermen mızraklarından çok daha iyi tutuyor. Bunları salmayı düşünmüyorum. Genç kurtlar çok güzel. 47'ye 40 vuruyorlar. Zırhlar yok. Ama hani kötü zırh delici hasar diyor ama emin olun vuruyor yani. Bir Cermen mızraklısını falan filan çok rahat bir şekilde kesebiliyor. Zırhlara yine vuruyor. Hani kötü zırh delici hasar dediği Romalıların lejyonlarına falan vuramıyorlar mesela. Öyle zırhlara çok vuramıyorlar. İki de okçumuz var bu ordumuzda. Bu ordumuzda klasik. Şurada at kesiciler var. İkinci kademe hafif yakın piyade. Hani tek atıyor zaten zırhlılara. Bir adet de attığımız falan var. Şimdi direkt şöyle bir şey yapacağım. Bizim eyaletimiz birisini Türgen...
As the main administrative center,
Ya yeter ama ya. Türgiyalılar var ve Alemaniler var. Alemaniler zaten Vandallarla savaşta olduğu için bu ordusunu buradan çıkarmasını bekleyeceğim. Ondan sonra buradan şehrine saldıracağım. O yüzden ilk önce neydi Ulusun ismi, Türginyalılara saldıracağım. Hatta direkt şimdi savaşı ilan ediyorum. Savunma ittifakı falan da yok, rahat. Kralın ordusuyla saldıracağım. Bu orduyla da onu arkadan takviye edeceğim. Şöyle çembere alacağım.
Scour before us.
Şöyle çembere alacağım. Burada da arkasına takviye edeceğim.
Your next command.
Tamam. Şöyle saldıralım. Direkt otomatik veriyorum. Kendim girsem çok daha hani rahat bir şekilde şey yapılır. Kazanılır. Şimdi direkt işgal edelim. Hiç talan malan etmeyelim. Zaten parası da yok buranın. Bu kralın ordusu burada dursun. Hatta şöyle yapalım.
Ready for orders.
Bunu buraya yetiştirmekle hiç uğraşmayacağım. Kralın ordusundan biraz asker basacağım. Çünkü şeyleri de gireceğim aynı zamanda. Şöyle 4 tane Cermen güruhu basacağım. Çünkü şu şehre saldırdığım zaman ihtiyacım olacak. Şuraları hemen tamir edelim. Gıda binası güzel olur. Hiç gıda binam yoktu zaten. Buradan da ne gidebilirsem hemen bir sağ tıklıyorum ve bakıyorum. Buradan gittiğim zaman rahip çıkartabiliyoruz. Buradan gittiğim zaman hani daha hızlı yayılıyor dinimiz. Ve sağlık mı veriyor? Bu yerdeki tüm bölgeler. Sağlık veriyor. Sağlığı başka bir binadan basarız. Bence rahiple gitmek daha mantıklı. O yüzden kutsal koruya gideceğim buradan. Pardon. Kutsal koru. Şöyle bakalım dinimiz ne alemde.
influence is gained.
Aile ağacında zaten <laughs> aile çok fazla kişi yok. Dinimiz zaten gitgide düşüyor. O yüzden şöyle hemen bir şöyle bir şey yapalım.
Tek bir valimiz var. Buradan da dini yayma. Ordu yetiştirme kapasitesi olabilir. Başka dini yayma var mıydı? Yoktu. Şu çok mantıklıydı. Ama dinimiz yaysın, ondan sonra bakarız. Teknoloji falan filan. Şimdi şu kralın rütbesinden de ne verebiliriz? Şu general falan değiştiririz, kralı falan. Ya, teknolojiyi salalım. Parayı bitirdik şimdi.
We have fine goods, and you doubtless have much that we would find desirable.
Burgin buraya da çok saldırmayacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bunlarla ticaret anlaşması yapabiliriz.
So, are we to have
300 verirsin. İyi hadi. Bol bol ticaret anlaşması yapacağız şimdi. Şu yukarı Vikinglere falan filan hiç uğraşmayacağım. İlk önce bir aşağıda Markomanlar eyaletini falan da tamamlayacağım. Ondan sonra yukarı doğru belki bir sefer düzenleyebilirim. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu direkt şehre sokayım ben. Şöyle asayiş düzelsin. Bu ordum burada duracak güvenli amaçlı. Belki sağdan gelecek bir herhangi bir saldırıya karşı. Askerleri de aktarabilirdim buna. Olabilirdi.
Troops can be stationed.
Tamam. Şu ipucuları şey yaparız. Devre dışı bırakırız. Başka neler yapabiliriz? Cermenler birazdan buradan ordusunu çıkaracak ve şeylerle savaşmaya gidecek. Vandallarla savaşmaya gidecek. Vandallar şu an buralarda olmaları lazım. Şöyle hemen bir tekrar ticaret anlaşmalarını deniyorum.
Greetings to you. I trust you come with honorable words that I can hear kindly.
İyi hadi sana 300 vereyim. Ama istemiyoruz onu. Ama alman lazım ya. Varinlerle yaparım ben de.
We will gladly listen to your offers, but do not wrap them in lies.
Hadi karşına 300 de alayım, çok güzel olur ya.
The spirits know truth.
İyi hadi tamam.
Following a new agreement.
Şöyle şimdi geldik ticaret anlaşmalarına. Başka kimlerle yapabiliriz? Vandallar zaten yapamaz. Tamam, başka şeye gerek yok. Gelirimiz gitgide artacak. Bunlara ticaret anlaşmamız sadık kaldığı sürece. Şuradan birkaç güruh daha basabilirim. Hatta direkt aktarma mı yapsam ya? Asayiş ne alemde? Tamam, onu düşürürüz, o kolay. Şuradan şu askerleri de vereceğim. Hiç ekstra para harcayıp kendimi <laughs> borç batağına sokmaya gerek yok. Şunlar güzel zırhlı. Şunları verelim. Hepsini veremiyor muyum? Kaç? 3 birim. Tamam ya şöyle. Tekrar şöyle gel. Tamam. Kolay olmasının sebepleri zaten dediğim gibi şu Rugiler işte hani etrafı full güçsüz. <laughs> İsmini unuttum şu ele geçirdiğim eyaletin ismini. Ulusun ismini unuttum. Türginyallar. Şuradan da elemanları bitirdiğim zaman direkt buraya, tamam. Buradan da Markomanlar ve Lugilere saldıracağım. Bu ordusunu bastı. Birazdan gelecek buraya. Ben de bu ordumu hazır ediyorum şimdi. Şimdilik şehirde duracak. Ondan sonrasında şimdi asayiş zaten sağlıyor. Para biriktiriyoruz ve buradaki köylerin şeyini yükseltiyoruz.
Seviyesini yükseltiyoruz. Mümessil çıkartamıyoruz tabii ki. Teknolojiden ne gidebilir? Hani direkt buradan yakın muharebe piyadenin bakım masraflarını %10 düşürebiliriz. Ekstra buradan Cermen güruhunu yetiştirebiliriz. Çok güçlüdür. Hani şu biri tamamlarız. Ondan sonra bütün ordular için eksi %5 kuvvet şeyini de bitir alırız. Güzel olur. Ondan sonra burayı tamamlarız. Buradan asayiş alırız bir tane bütün eyaletlere. Ondan sonra askeri ağırlıklı gidersek çok daha iyi olabilir. Tekrar turu sonlandıracağım. Hazırken ekonomiyi de toparlamış oluyoruz hafiften. Tur geçtikçe paramız da büyüm. Ha, Vandallar geldi.
Our ancestors have spoken, and they have named you as true friends.
Tamam, şöyle yapalım. Sen bana 600 ver.
Do we dare ignore the...
Tamam. 300'de de okeydim de 600 iyi olurdu yani. Sonra ha mesela Alemaniler bir tane şehrini boş generalini götürdü mesela. Ben şimdi savaş ilan edeceğim oraya. Hani bir tur daha bekleyebilirim garanti olsun diye. Ama gerek yok. Ordum zaten çok güçlü. Vandallar da birazdan yanıma gelecektir. <laughs> Elemanilerin şehri için. Şöyle saldırıyorum. Müttefiği de terk etmiş. Süevler de terk etmiş. Elemanileri. Süevlerle müttefikti normalde.
We take this settlement for the tribe!
Şöyle bir kuşatmaya devam edelim. Ona göre varsa hemen bir turluk alacağım. Ondan sonra satacağım. Yokmuş. Hemen şehri almak istiyorum. Çünkü şu ordusu bir yer, şuralarda bir yerlerde. Az daha şeyi unutuyorduk.
Attack!
Merdiven alalım.
Besieging settlement!
Şöyle. Vandallar birazdan gelir yanıma diyecektim ki saldılar. Bakalım Elemani geldi mi? Burayı da aldığımız zaman 1-2-3 turn dinleniyoruz. Belki biraz daha fazla dinlenebiliriz. Burada değerli taşlar var. Parayı kıracağız zaten. Ondan sonra hemen aşağı Markomanlara, Türigin, Lugiler. Burada hikaye var. Hikayenin kaderini seçtiğimizde tam olarak ne oluyor bilmiyorum. Ona göre birim mi veriyordu? Bir şeyler veriyordu, hatırlamıyorum. Şimdi burayı otomatiğe vereceğim. Ve saldırgan vaziyette. Normalde %50 %50. Benim buna girmem lazımdı da hemen rehber hıp hızlı olsun şekilde otomatiğe veriyorum. İşgal edelim, hiç talan etmeyelim.
Warriors all!
Şuradaymış ordusu, tamam.
Thirsty for
Direkt gelip buna <laughs> vursam çok güzel olurdu. Direkt kurturdum bunları.
warriors all!
Olmadı. Şöyle pusu şansı falan, pusu kurarız belki. Şimdi binalarımızı hemen tamir ediyoruz. Çok güzel binalar bunlar. Şimdi 1300 gelirimiz var. Binalarımız bir tamir olsun. Sonra tekrar bakalım. Burada vali mi şu? Neyse verelim özellikleri. Turu sonlandırmadan önce Franklerle ticaret yapmak istiyorum.
I look forward To your wisdom, but I trust you will not object to.
Hadi 300 alırım ya. Çok güzel. Şimdi herkesle ticareti bunlarla da ticaretteyiz. Başka kimle var mı? Başka da yok. Şunlara saldıracağım için hiç ticaret anlaşması yapmıyorum. Ticaret anlaşmasını yukarıdan bir kendimi sağlam alıyorum. Bunlarla saldırmazlığım vardı yanılmıyorsam.
You honor us. There is food enough for.
Evet. Şöyle danlara biraz şey yapacağım. Para alma amaçlı.
We will gladly listen to your offers.
Ha, tamam. Şimdi bir türü sonlandıralım. Ya o kaçacak zaten. O <laughs> artık şeye doğru gider. Onun burada hiçbir işi kalmadı. Vandallar bazen savaş ilan edebiliyor sırf bu şehre konduğumuz için. Hani savaş ilan ettiğinde bile iki ordusunu getirse bile bizim full ordumuzu yenemez. Hani şu yaralı ordumuzu bile iki ordusu tam şekilde yenemez. Size o kadar diyorum yani. Bu rahibe seçelim. Şunlar hiç bırakmıyor. Bunu öne dizdiğiniz zaman zaten hani çok iyi şekilde tutuyor oyun başındaki bir karaktere göre. Bunlarla da zaten şu at kesici ve genç kurtlarla da ve Cermen güruhlarıyla beraber çok rahat şekilde yiyebiliyorsunuz bütün ordunuzu. Hemen bakın 3 şehirde 2000 parayı aldık hemen. Bundan sonrası biraz bekleyip geliştirmeleri yapmak.
Farms market.
Mesela buradan neye gidebiliyormuşuz? Sağlık ve bakımsızlık veriyor. Karşına değerli taş alıyoruz. Köyler geliştirilebilir. Kil çukuru. İşte bir tane sağlık binası basmamız gerekecek. 3 büyüme isteyen bir yer var mı? Yok. 4 büyüme açıldığı zaman şuraya bir tane sağlık binası koyacağız ama bütün eyaletlere artı bir sağlık artı ya ikinci seviyeyi geliştirdiğim zaman artı 2 sağlık gelmiş olacak. Buradan da o zaman bunu geliştiririz. Buradan atıyorum. Buradan ne kurabiliriz? Bir tane oymacı kurabiliriz sırf ona gel için. Şehirlere saldıracağımızdan. Çünkü Batı Roma'ya da salça olacağız. Şu aşağıdaki eyaleti tamamladıktan sonra. Yani rütbe falan filan işte buradan yağma veya şuradan şeye verirsiniz. Başka anlatacak bir şey var mı? Dediğim gibi ilk önce şu üç eyaleti birleştirin.
In order to move the entire.
Elemani'nin buradan ordusunun çıkmasını bekleyin. Vandallar savaşacaktır veya direkt şehrini boşaltacaktır. Full orduyla dalın. Ondan sonra şuradaki üç eyaleti birleştirin. Lugiler, Kuatlar ve Markomanların bulunduğu. Şuradan, şurada neredeydi ya? O? Tam şurada olması lazım. Aynen. Prag'ın aşağısında olması lazım bu Kuatlar. Sonra bu üç eyaleti birleştirin. Sonra artık yukarı bir sefer düzenlersiniz. Bunlar ki zaten kendi aralarında sürekli kapışacak. Başka diyecek fazla bir şey kalmadı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.